Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri, Edirne'den sesleniyoruz bugün sizlere. Sektöründe başarılı bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucusu bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii, ismim Çağla Göğüş. Profesyonel olarak bir yıldır bu işi yapmaktayım. Edirneliyim.
Peki Çağla Hanım, bizlere biraz burayı tanıtabilir misiniz? Buraya gelen insanlar hangi işlemlerden faydalanabiliyor? Tabii ki uzmanlık alanlarınız, biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Tabii. Uzmanlık alanım cilt aslında.
Hı hı.
Ciltle ilgili her türlü şeyi yapabiliyorum.
Evet.
Bunun dışında kalıcı makyaj uygulamaları sağlayabiliyorum danışanlarıma. Burası danışanların tek başına bulunabildiği, özgürce bulunabildiği bir alan.
Hı hı.
Bir danışanım olduğunda içeride başka hiçbir şekilde danışan olmuyor. Tamamen özel bir alan yaratmaya çalıştım.
Hı hı.
Ciltle ilgili her türlü işlemi yapabiliyorum aslında. Cilt bakımı, işte kırışıklık bakımı, leke bakımı, gözenek skar bakımı, bu tarz tüm uygulamalarda danışanlarıma destek olabiliyorum. En çok bilinen uygulamam göz kapağı kaldırma uygulaması.
Hı hı.
Bu işlem 4 ay sonra yeniden de yapılabiliyor. Yani araya bir 4 ay girdikten sonra işlemi yeniletebiliyorsunuz.
Hı hı.
Aslında danışanların en büyük tercih sebebi işlemin sürekli yeniletilebilmesi.
Peki tedavi yöntemlerini nasıl belirliyoruz?
Tedavi yöntemlerini danışanlarımız öncelikle kesinlikle bir ön görüşmeye gelmeliler. Ön görüşmede çok detaylı güzelce kahve içerek, sohbet ederek onların aslında önce şikayetlerini dinliyorum.
Hı hı.
Yani her kadın aslında kendisi çok da güzeldir ama benim burada yapmak istediğim şeyler bu doğal güzelliğimizi ortaya çıkarmak.
Evet. Hı hı.
Doğal güzelliği ortaya çıkarmak demişken mesela yaptığımız bir mikroneedle işlemi de tamamen cildin kendi kolajenli yapısını ortaya sunmak istiyoruz biz.
Hı hı.
Hani buradan danışanım çıktığında o serumu kullanmak, bu maskeyi kullanmak, böyle şeyler yapmak değil de tamamen cildinin doğal ürettiği şeylerle bir tedavi yöntemi uygulayalım istiyoruz.
Tamamen o zaman sizler burada doğallığı bozmadan insanların doğal bir şekilde görünüşlerine katkıda bulunuyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Ve bunu sağlıyorsunuz.
Evet.
Daha sonrasında kremlerle desteklemiyoruz aslında. Her şeyi burada gerçekleştiriyoruz.
Desteklemiyoruz.
Bu şahane. Aslında tüm kadınların istediği bir uygulama.
Evet.
Öyleyse herkesi buraya davet ediyoruz.
Evet.
Peki genç kadın girişimcimiz olarak ileriye yönelik neler planlıyorsunuz?
İleriye yönelik bu alanda eğitim vermek istiyorum. Zaten aslında kendim de bir eğiticiyim.
Hı hı.
O yüzden eğitimler vererek başka kadınları da bu alana çekmek istiyorum.
Hı hı.
Yerimi büyütmek istiyorum. Belki daha büyük bir şekilde adımı duyurmak istiyorum.
Evet.
Yani her kadının klasik hayali gibi aslında.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz Çağla Hanım. Çok güzel bilgiler aktardınız. Sizlere başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri, sektöründe başarılı bir merkezimizden seslendik sizlere. Şimdi söz merkezde.